Pasliga'da ikinci sezon gecenin üçüncü ve son maçında bir tarafta Kayapa United, diğer tarafta ise Fırtına FC vardı.
Fırtına.
Güzel bir mücadele oldu. Güzel bir galibiyet aldınız. Kayapa United güzel bir geri dönüşle maçı 2-2 yaptı. Daha sonra da Yunus abi attığın gollerle takımını hemen öne geçirdin. Aziz de bugün gerçekten güzel goller kaydetti. Maçın yıldızıydı. Büyük olarak söz Yunus abi sana verelim, neler söylemek istersin maç hakkında?
Vallahi ihtiyacımız vardı 3 puana. Çünkü ilk yarı önde kapattığımız bütün maçları verdik. Bizim hedefimiz zaten her yerde, her katıldığımız turnuvada şampiyonluk. Buraya onun için geldik. Yeni toparlanıyoruz. Arkadaşlarımız yeni yeni katılıyor aramıza. Daha ileri olacak inşallah. Kardeşime bıraktım sözü.
Çok güzel maç oldu centilmence. Güzel bir galibiyet aldık. Herkesin ayağına sağlık.
Biz de Fırtına FC ve Kayapa United'da centilmenlikten ötürü teşekkür ederiz. İleriki maçlarda ilk takımına başarılar dileriz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.